Lütfen su olmasın. Lütfen su olmasın. Ateş. Harika. Lütfen sadece su. Sadece su istiyorum. Su. Harika.
Oğlum sen hangi gücü aldın?
Ateş baba. Sen benimle gurur duyacaksın.
Benim oğlum ya.
Oğlum sana hangi güç verildi?
Su bak.
Bu ne? İmkansız. Bizim bütün soyumuz ateş gücüne sahipti. Sen benim oğlum olamazsın. Çık git buradan, seni bir daha görmek istemiyorum.
Ben tarihte en büyük ateş bükücü olacağım. Ben babama ve herkese başarılı olduğumu kanıtlayacağım.
Bakın şuna. Babası onu su gücü aldığı için evden kovmuştu. Tabii ki su gücü zaten sadece eziklere veriliyor.
Hey, önüne baksana sucu. Karşında baş ateş bükücü duruyor. Baş ateş bükücü mü? Hadi ya. Sen kimseye ateş bükmeyi bile öğretemezsin. Ne dedin sen? Ateş bükücü olduğunu kanıtla o zaman. Hmm. Tamam, iddian kabul edildi. Tamam, şimdi benimle gel. Sen beni nereye getirdin? Burası hayatım boyunca antrenman yaptığım bir yer. Dur bir dakika. Demek ki sen on yedi yaşına gelmeden önce de ateşi kontrol edebiliyordun. Evet, çünkü başka bir seçeneğim yok. Eğer başka bir güç kazansaydım babam beni evden kovardı. Sana da baban aynısını yapmadı mı? Lütfen bu konuyu konuşmak istemiyorum. Hayır, tüm bu öfkeyi kullan. Ateş çağırmak için bir duyguya ihtiyacın var senin. Sonuçta ateşi kontrol etmek istemiyor musun? Konuyu konuşmak istemiyorum. Hadi ama tüm kötü şeyleri hatırla. Giderken baban sana ne söylemişti? Sen ona ne kadar kızgınsın? Dedim ya hayır. Tamam tamam, sakin ol. Senin biraz önce yaptığını birine göstermem lazım. Hadi gidelim. Peki biz nereye gidiyoruz? Aynı anda iki güce sahip olan tek kişiyi tanıyorum. İki gücü kontrol edebildiğimi hiç zannetmiyorum. Sen ateşi çağırmayı başardın ama biraz garipti. Yani benim yaptığım ateş miydi? Tamam, hadi gidelim. Bekle beni, bunu bilmem gerekiyor. Peki bahsettiğin kişi nerede? Kardeşim, bu yanındaki çocuk kim? Tanışabilirsiniz, bu benim üvey kuzenim. Sen ciddi misin? Bize bir şey öğretebileceğini mi zannediyorsun? Şüphe mi ediyorsun? Denemek ister misin? Bu nasıl bir güç böyle? Daha önce öyle bir şey görmemişim. Çocuk, bu nekromansi. Vay be, peki bununla ne yapabilirsin? Geçmişteki ruhların gücünü kullanabilir ve onlara iletişime geçebilirim. Ne? Aman tanrım. Sen beni niye buraya getirdin? Mesele şu, sanırım bunda hem nekromansi hem ateş ortaya çıktı. Bir bakar mısın? Siz ikiniz burada iyice delirdiniz bakıyorum. Benim asıl gücüm su. Su mu? Burada hiç su kokusu bile yok. Ben de ilk defa böyle güç kombinasyonu görüyorum.
Evet, ben de şok oldum. Öyle bir şey hiç görmemiştim. Ama durun, eski kayıtları okurken buna benzer bir şey sanki görmüştüm ben. Ee, ne yazıyordu peki orada? Orada sen güçlere benzer yeteneklere sahip çok güçlü ihtiyardan bahsediliyor. Ve sonunda tüm güçler ona boyun eğmişti. Bütün bunlar beni ürkütmeye başladı biraz ama. Bir de benim asıl gücüm su nereye kayboldu? Kitapta ayrıca o ihtiyarın istediği zaman gücü değiştirebildiğini yazıyor. Ama nasıl yaptığı belli değil. Belki de onun gücü sana geçti. Kimdi bu ihtiyar? Adı var mıydı onun? İsmi aklımdaydı ama A harfiyle başlıyordu. Ado, Amo. Ha evet, Adolin Büyük. Bunu en başta söylesene bana. Şimdi bana dokunmayın. Onun ruhunu çağırıp konuşmayı deneyeceğim. Hey, kardeşin nasıl? Pek iyi durmuyor ve solgunlaştı. Genelde hep iyiydi, bekleyelim biraz. Oha, düştü, ona su ver. Hey kardeşim, kendine gel. Ah, başım patlayacak gibi sanki. Ee, bir şeyler gördün mü? Ne öğrendin? Ah, büyük Adalim o kadar güçlü ki beni yutacağını ve geri dönmeyeceğimi sandım. Ama ondan bir şeyler öğrenmeye başardım. He, sonuç bana bildiğim her şeyi öğretmemi söyledi. Onunla bizzat iletişime geçmek istiyor. Ama bunu yapmazsam benim sonum olur. Endişelenme, her şey yoluna gelecek gerçekten. Ayrıca kardeşim seni de söyledi. Ateş bilgilerin hepsini öğretmelisin, yoksa senin de sonun olur. Arkadaşlar bence buradan gitsek iyi olur. Dur, hiçbir yere gitmiyorsun. Artık benim ve kardeşim kaderi sana bağlı. Sana bildiğimiz her şeyi öğreteceğiz.